Hepinize selam arkadaşlar, ben Hakan. Bugün yepyeni bir Free Fire videosuyla birlikteyiz. Arkadaşlar bugün emektarım olan kendi hesabımı tanıtacağım arkadaşlar. Yani kendi hesabımda bir sürü şeyler var. Artık e, max şeyler var, ne bileyim hani aklınıza gelemeyecek, hiç görmediğiniz belki kıyafetler de var. Çünkü eski bir hesap arkadaşlar. Yani bayağı bir yıllar geçti bu hesabımla. İlk para yatırdığım falan da hatırlıyorum hatta. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Önce kostümlerden başlayayım, ondan sonra ifade veya en sonunda silah falan düşünüyorum. Hani böyle bir sırayla gidelim. Öncelikle arkadaşlar kostümlerden başlayalım canikolar. Evet arkadaşlar burada e, neon şey var, kanunsuz var. Ben neon kanunsuzunu çok sevdim arkadaşlar. Ondan dolayı para yatırıp aldım. E, bunun şeyi de vardı, kırmızı, mavi, sarısı falan vardı ama neonu daha dikkat çektiği için neonu seçtim arkadaşlar. Bilmiyorum, daha güzel geliyor bana. E, böyle bir kafalara gelelim. Saçlarda arkadaşlar yüz doksan iki tane saçımız varmış. Böyle değişik değişik şeyler var canikolar. Şöyle göstereyim kısaca. Şöyle alttan yavaştan ineyim. Böyle bayağı bir seçkinlerden var. Ne bileyim şans otomatlardan gelenler var. Hani bayağı şeyler var arkadaşlar. Ee, bunları ben bunun zamandan önce e, almıştım. E, maskelere gelelim arkadaşlar. Maskelerde yüz elli bir tane maskemiz varmış. Şöyle yavaştan aşağı doğru inelim. Siz de görmüş olursunuz hem. Bilmiyorum, çok değişik şeyler var. Hani bayağı eskilerden olanlar var. Yenilerden var. Çok karışık hesap. Ama hesabım iyi bence, ben hesabımı seviyorum yani. Şahsen kendi hesabımı çok seviyorum. Bayağı güzel hesabım diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada da otuz üç tane böyle ne bileyim göz rengi mi diyelim artık anlamadım. Böyle değişik şeyler var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Üstlere geçelim arkadaşlar. Üstlerimiz şu şekilde canikolar. Şöyle siyah kazanımız falan var. Böyle formamız falan var canikolar. Bu zaten biliyorsunuz Kobra etkeninden gelen bir şey. Kombin. Şöyle yavaştan aşağı inelim bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bayağı eski kıyafetler var. Mesela bu çok eski bir kıyafettir. Şu an indirmedim ama e, bu bayağı eski bir kıyafet arkadaşlar. Şöyle bir yavaştan aşağı inelim. Görmüş olduğunuz gibi bayağı güzel kıyafetler falan var. Bu üstleri biliyorsunuz zaten. Bunlar e, bir ara bir otomattan mı gelmişti, bir şeyde gelmiş canikolar. Görmüş olduğunuz gibi hesap bu şekilde. Bu üstü çok seviyorum bu arada, indirmemişim ama. Görmüş olduğunuz gibi canikolar hesabımız. Yani altta da formalar falan vardır büyük ihtimalle. Evet, formalar var. Aşağı inelim. Evet, formaları görüyorsunuz şu an. Bitti herhalde. dört yüz yirmi dört tane üstümüz varmış. Pantolona geçelim. Alt kısmımızda iki yüz altmış dört tane altımız varmış arkadaşlar. Şöyle hızlıca bir şekilde göstereyim canikolar. Bir saniye, bir saniye şunu bir kuşanalım da çok kötü görünüyor. Evet, hızlı bir şekilde aşağı inelim canikolar. Görmüş olduğunuz gibi altlar bu şekilde.
Görmüş olduğunuz gibi Canikolar seçkinlerden var. Ne bileyim şans otomatından gelenler falan var Canikolar. Hani harbiden e, hesabım bayağı eski hesap ama bazen hani ara ver, verirsiniz ya, ben de bir ara ara verdim. E, zor durumda kaldım, ara verdim, oyuna giremedim yani işlerden dolayı falan. Ondan dolayı, yoksa normalde hani her gün her an aktif olan bir insanım. Şöyle ayakkabıda hani fazla gerek yok ama yine de böyle üstten bir geçelim Canikolar hesabım. Dediğim gibi bu şekilde. iki yüz on iki tane ayakkabımız varmış. Ayakkabım çokmuş lan bu arada. Yeni fark ettim. Şimdi arkadaşlar ifade kısmına geçiyoruz. İfadeler, Evo ifadeler falan var. Ne bileyim nadir bulunan ifadeler falan var. Bu bayrağı biliyorsunuzdur zaten, bu da şey Kobra'nın şeyi. Ee, bu var. Böyle güzel, bunu çok severim bu arada. Kuşanırım da zaten. Bu La Casa de Papel ifadesi arkadaşlar. Böyle para dağıtıyor falan. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Bu da var, yumruk. Bu zaten ilk zamanlarda gelmiş diye hatırlıyorum ya. Bunu bayağı bir zor çekmiştim. Elmas falan bayağı yatırmıştım buna. Bu kalbi ve çiçeği biliyorsunuzdur. Gülü biliyorsunuzdur. Bu Ronaldo arkadaşlar. Ronaldo ifadesi. Bu Mistik Mağaza'da gelmiş sanırım. Bu B T S ifadesi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle değişik bir ifade. Şöyle hızlı şekilde gidelim ya. Şu, şu var. Bu daha şey değil de. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Bu var. Bu ne ya böyle? Ee, bu var. Bu güzel, seviyorum bunu bu arada. Bu var. Ya bunlar da normal hani oyunu verdiği veya eskiden otomatlarda falan gelen ifadelerde. Geniş anonsumuz iki tane var arkadaşlar. En sevdiğim zaten bu. Diğeri de şunu da göstereyim bir saniye. Evet Canikolar, geniş anonsumuz diğeri de bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ya bunu da seviyorum ama ilkini daha çok seviyorum, motorla geleni. Bu da güzel aslında. Ee, bu da arkadaşlar böyle değişik hani şey geçiş yaparsınız ya kıyafetten değişik bir yaratığa dönüşürsünüz. İki tane etkinlik vardı. İlkini almıştım, diğerini alamamıştım Canikolar. Bu da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ee, yani arkadaşlar bu şekilde araçlar kısmına isterseniz bakalım hızlı bir şekilde. Ee, şöyle bir yavaştan geçelim. Ha, bayağı güzel şeylerin de var aslında. Bu varmış, evet. Bunları zaten aslında pek de gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bir silah kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, silahlar kısmımız bu şekilde. M dört A birimiz on bir tane M dört A bir skill ve anonsu varmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi en güzeli bu zaten. Bunu bayağı seviyorum. A K'miz bu şekilde canikolar. Güzel A K'ler var ama en sevdiğim bu zaten. Bu da arkadaşlar M on dört'ümüz görmüş olduğunuz gibi. Bunu da şeyde çıkartmıştım. Silah otomatında çıkartmıştım sanırım. İlk Scar'ım arkadaşlar. İlk Scar'ım derken ilk silahım. İlk Evo silahım arkadaşlar bu Scar. Hatırlıyorum. O dokuz elmasla mı ne çıkartmıştım bunu. Bedavaya gelmişti yani.
Zaten Evo altı seviye yapacağım inşallah. Bu da Groza arkadaşlar. Groza nerede almışım tam hatırlayamadım şimdi. Fomasımız bu şekilde canikolar. X M sekizimiz bu şekilde. A doksan dörtümüz var aslında, niye kuşanmamışım bilmiyorum. Kuşanalım canikolar. Plazamız bu şekilde. A U K var. Burada da o parafal. Bu parafalı çok seviyorum bu arada. Efsane kafa gidiyor bunun da. Yalı çıpkınız bu şekilde canikolar. Burada da bir desenimiz yokmuş. Ee, burada S K S görmüş olduğunuz gibi. Burada böyle ağaç kalkan falan var. A C seksen falan var canikolar. Otomatik makineye geçelim. Ee, hafif hafif tüfekliğe geçelim arkadaşlar. Ee, U M P'miz bu şekilde. Ee, burada da şeyimiz var. M P beşimiz falan var. Ee, V S S'imiz canikolar. M P kırkımız en sevdiğim M P kırklardan biri bu arada bu. Evo'dan sonra diyelim. Bu da P doksan arkadaşlar. P doksan bu en, en iyi P doksan diyebilirim ya. Benim için şahsen bilmiyorum ama sizin için. Bunu zaten bilmiyorum alan var mıdır? Thompson arkadaşlar, Evo zaten bu. Bu Vektör arkadaşlar. Bu da Makon. Bu da güzel. Bu da Bizon arkadaşlar. Şunu tüfekli pompalımıza geçelim canikolar. Pompaları şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Bu zaten Evo. Bir tek Evo'sunu <laughs> alabilmişim. Ama Evo'su en güzeli. Ee, görmüş olduğunuz gibi bunlar da bu şekilde. Yani her silahtan anonslu bir şekilde güzel silahlarımız bulunuyor canikolar. Onu bir söyleyeyim de. Bunlarda zaten anonslu yok. Bu varmış, bunu kuşanalım. Bak bunlar gözden kaçıyor ya. Ee, tabancalar kısmımıza geçelim. Bu Deagle'ımız. Normal hani şeyler, tabancalar falan. Bu arada Uzi de vardı. Aynen Uzi şu şekilde. Uzi'yi çok seviyorum. Bu bayağı güzel Uzi. Bu şekilde canikolar. Yakınımızda da zaten bunlar var. Ne bileyim bunlar falan var. Görmüş olduğunuz gibi. Bayağı güzel aslında. Yumruklar iki tane var arkadaşlar. Biri bu Evo zaten bu yumruk. Bir de alevli yumruğumuz var canikolar. El bombaları canikolar, ona otuz altı tane fazla gerek yok bakmaya da. Sis bombası, duvarlarımız duvarlarımız çok güzel bu arada. Hepsi de çok birbirinden güzel. Yani en sevdiğim duvarlardan biri bu zaten kuşandığım. Diğerleri de güzel aslında ama dediğim gibi en güzel olduğu için bunu kuşandım. Evet canikolar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır canikolar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.